Hey Allah'ım ya.
Amirim, müzayededeki tablo için sanat galerisinden açık arttırmaya katılanların listesi geldi.
Ver bakayım. Sen çıkabilirsin. Kenan mı? Ne işi olur lan bunun tabloyla? Vay Kenan Efendi vay. Seni bir sorguya alalım biz.
Geliyor. Maske. Tamam lan tamam. Lan sen Zehra'ma nasıl vurursun lan? Pardon kardeşim, bunu deyince kafa sana geldi tabii. Gel lan buraya.
Vallahi bilmiyorum. Tablonun nerede olduğunu falan bilmiyorum ben. Aa, şimdi hatırladım. Zehra Hanım'ı hatırladım. Anımsadım. Şey e, ben o vazo geldi onun kafasına böyle çarptı hafifçe. O düştü bayıldı kendisi. Ölmedi ama.
Kes lan kes. Vazo çarpışmış. Paytak. Seni var ya harbi gebertirim. Bana bak. Tabloyu aldın, nereye götürdün? Çabuk söyle.
Gerçekten tablo bilmiyorum. Ciddiyim bilmiyorum bu arada. Gerçekten bilmiyorum.
Buna başlatma tablo.
Çok vurdunuz, çok
Lan hep ben yiyorum, hep ben yiyorum ya. Tabloyu nereye, kime götürdün? Çabuk söyle paytak.
Ben cevap ver, cevap. Senin yüzünden ben dayak yiyorum burada lan. Cevap ver, cevap.
Tamam lan bir dur.
Bana bak.
Efendim?
Ortada hatun mevzusu var.
Hı.
Bak bu adam ne soruyorsa cevap ver. Yoksa bu herif seni öldürür.
Cevap vermezsem ne olur peki?
Yine öldürür.
Komiserim cevap vermem zaten öldürüyorsunuz ki niye satayım?
Ulan paytak. Bana bak.
Oh.
Paytak bana bak, cevap ver. Tabloyu nereye götürdün, kime verdin?
Tamam tamam cevap vereceğim. Tamam cevap veriyorum, gerçekten cevap vereceğim.
Söyle.
Ama bir şey diyeceğim. Benden duyduğunuzu söylemek yok ne olur. Çünkü öldürür, beni öldürür ya.
Tamam lan tamam. Sen adamın adını verirsen biz de senin adını kimseye söylemeyiz.
Tamam teşekkür ederim. Ee, Kenan Bey.
Hangi Kenan lan?
Kim?
Deli Kenan mı?
Aa evet. Siz nereden tanıyorsunuz Deli Kenan'ı? Ha?
Hey Allah'ım, her taşın altından bu çıkıyor lan.
Bu ne ya?
Şş, nereye götürdün tabloyu peki?
Lan cevap, cevap, cevap. Nereye götürdün?
Söyleyeceğim. Tamam.
Cevap, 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 cevap ver, cevap.
İzin verilmiyor, izin verilmiyor. Kaba kuvvet.
Bir dur lan.
Aa, vallahi.
Ayar oldum ya, kafa yedim kardeşim ya.
Şey, e, tamam söylüyorum. E, şey, Ümraniye'deki ofisine götürdüm, teslim ettim, elimle ettim hem de.
Hangi ofis lan, hangi, neredeki ofis?
Ya oğlum bir dur, adam söyledi ya.
Dedim ben dedim ya.
Kaçırdım ben orayı, kusura bakma.
Ümraniye'deki ofis mi?
Evet.
Tamam.
Oh.
Gözüme görünme, bir daha gebertirim seni.
Tamam olur.
Kaç para aldın lan delikanlı gibi?
Tamam delikanlı gibiyse hemen söyleyeyim. dört yüz bin lira.
Yuh! dört yüz bin lira mı aldın? Bir tabloyu çalmak için.
Evet. <laughs> Vallahi ben de inanamadım.
Bu nasıl para lan?
<laughs> Nakit para.
Bu işin piyasası mı böyle?
Değildi işte, yükseltti adam. Anlamsızca yükseltti.
Allah Allah ya.
Sen...
Kardeşim çok iyiymiş ya piyasası.
Oğlum yürüsene lan. Vallahi.
Bana bak Can Can, ben seni çok sevdim ha. İhtiyaç olursa ara beni.
Tamam tamam. Ben de size karşı boş değilim.
Ben de bu boş adam sevmem zaten, gel.
<laughs> Eyvallah. E, vallahi, vallahi dayağı yediğimle kaldım ha gerçekten yani. Neyse öldürmeyi unuttular. <laughs> Öldürmeyi unuttular. Şaşkın bunlar ya.
Amirim, tablo hırsızlığıyla ilgili malikanedekileri çapraşık sorguya almayı teklif ediyorum.
Hadi canım. Gerçekten mi?
Tabii ki amirim, çapraşık sorgu benim işim. <laughs> Bu sayede asıl bilgiye ulaşabiliriz.
Çapraşık sorgu.
Evet, çapraşık sorgu. İşe Selin Hanım'dan başlamak istiyorum. Evet, hislerim beni asla yanıltmaz. Bana sadece sorgu odasında onunla beş dakika verin, meseleyi anında çözeyim.
Bana bak Levent. Selin'den uzak duracaksın. Anlaşıldı mı? Uzak duracaksın.
Amirim siz beni yanlış anladınız. Ben Selin Hanım'la sadece tablo hakkında konuşacaktım.
Kes lan! Kadın şikayetçi oldu senden. Bak bir daha şikayetçi olursa seni ben tutuklarım. Uzak duracaksın ondan.
Bağışlayın amirim. Tamam o zaman ben gideyim, görüşürüz.
E git.
Ama şu çapraşık sorgu meselesini düşünün.
Çık lan çık! Çapraşık sorguymuş.